Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ellere bak ya.
Bugün sizlerle Roblox çekiyoruz.
Video mu çekiyorsunuz siz?
Evet.
Kanalınız mı var?
Evet.
Evet.
Aa.
Konuştuğumuzun özel edelim.
Tablete mi bağladınız internetimi?
Evet.
Benim telefona bağlı.
Benim internetim az çünkü.
Bir sürü bir sürü oyun.
Evet arkadaşlar, giriş yap.
Bir sürü Döverim seni ha.
Giriş yap.
Dur şu interneti kapat.
Sıla elini veren kolunu aramıyor oğlum.
Kardeş şu interneti kapatayım da.
Aç oynasın, dur kapatma lan.
Oğlum benim de internetim az ya.
Mehmet'inkini tablet anneminkinden açabiliyoruz. Ama anne, seninki tablete bağlanmıyor.
Öyle ver, o halletsin.
Mehmet dayıma versene.
Dur bir iki dakika bir durdur videoyu. Arkadaşlar, videoyu durdurdum, özür dilerim. Durdurduğum için özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim değil. Özür dilerim arkadaşlar. Hepinizden diyorum yani.
Geldiler. Mehmet Sıla.
İzleyen de olabilir, izlemeyen de
Mehmet Sıla.
Sıla kapıyı aç.
olabilir. Evet, gidiyoruz. Evet, parkur oynayalım arkadaşlar. Parkur. Yani bekliyorum ben arkadaşlar, açılacak. Arkadaşlar hiç video çekmemiş gibiyim. Normalde benim bir videom var.
Muhammed de
Bu benim. Mılım benim.
Ha, sen ne dedin?
Karşı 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 karşı.
Ne
Öldüm. Keltoş bunu koş.
Ya orada annem bağırıyor çünkü. Dokunmadan bağırıyor çünkü.
Aa ne ya? Ne olacak lan? Amcasısın sen.
Ben sinirleniyorum ondan sonra.
Let's go, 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 let's go.
Üstüne koydum öyle, Muhammed önümde oturuyor. Ona baktı baktı durdu Muhammed.
Hadi ya, demek ki bak o
Oğlum yakışıklı görünce dayanamıyorum.
Amca aşığı desene.
Değil mi?
olabilir ha.
Değil mi?
Lina.
Ya ben böyle giyeyim de
Lina. Orhan aşık.
kalbime de koyayım.
Amcam diyor amcam. Amca değil amcam.
Arkadaşlar öldüm.
Ay canım ya.
Yerim ha. Seni yerim ha.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız ya.
Yerim seni. Yerim seni.
Ay teşekkür ederim.
Ağzınıza atmayın şimdi.
Tamam cebime indiriyorum.
Ne lan o?
Kaç tane aldın?
Nasıl yakışıyor mu? Değil mi? Çek beni.
Arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim.
Senin yok mu?
Videodan ses çıkardığım için özür dilerim.
Orada. Çocuk bakıcısı falan lazım olursa.
3 hata yaptım videoda.
Tamam.
Normalde ben oyun oynarken böyle yaparım. Buyurun.
Saatlik 500 lira kardeşim.
Bir şey olmuyor.
Çok dedin ya.
Ben siz bak bu kolaydı.
İşte kamera Şurada şu köşede, sol köşe, sol köşe.
E bu mu? Lan bu mu zor lan? Lan bu
Sol köşe. Aşağı doğru çek.
Lan dedim arkadaşlar.
Kendini çekme de korkmayalım. Çek bizi böyle. Bak kameraya. Kameraya bak.
Çek bak kameraya bak. Kameraya baksana.
Salak sen bakma, sen çocuğa bak bari.
Tamam lan ben çocuğa bak. Çek geri açayım.
Bolcan'ı yıkadın mı Kader?
Yok ben şu an açayım.
Ha abla tek vardı üstünde.
Tamam boydan al. Tamam yeter yeter ne yapayım.
Aldım ben teki.
Tamam abartma.
Dokundum bile ben çıkmıştım alırım.
Tamam abartma. Abartma kardeşim.
Değil mi yani?
Çocuk nerede oğlum?
Alo. İndir lan direkt.
Ne oldu? Ne oldu lan sana?
Hı.
Ha? Sen beni özlüyor musun? Tamam. Oraya koyma. Aldığın yere koy.
Bugün Selma'ya gidelim Kader kahvaltıya ha.
Mehmet.
Gelin mi?
Efendim.
Şu tespihi cebime koysana arkaya.
Tamam.
Arka bak. Arka cebime koy.
Ben derim Kader sana kahvaltı
Koydum.
Koydun mu?
Arkadaşlar dayım benim işi istedi.
Gel
Titriyor bak.
Ne?
Cebimde.
Bakamadım mı?
Yok direkt.
Sen bakmak ister misin canım?
Yok canım.
Ha? Niye?
Daha küçük.
Allah Allah. Çocuklar genelde küçük oluyor zaten. Hadi gel odaları gezelim.
Bir kere çağırdılar ya.
Üşümez değil mi lan bu? Mehmet kapıyı açsana.
Çıkarım. Tamam.
Gezdireceğim anne.
Arkadaşlar.
Şey Şunu artık biraz da.
Şey o bir şey olmaz.
Nasıl örteyim oğlum? Ben zaten zar zor tutuyorum. Zapt edemiyorum.
Arkadaşlar. Özür dilerim. Birazcık.
Süper çok hoş değil mi?
Arkadaşlar çok.
Ben ne zaman okuyacağım Kur'an'ı? Kur'an diyorum Kader.
Şimdi şeye baktım.
Bunları görüyorsunuz değil mi?
Kandil var.
Mart'ta
Arkadaşlar çıkmayın beni taşındı.
Gerçekten çıkaracağım.
Ben de kandil
Neyse çocuklar, bu göstersin
Bravo, bravo, bravo.
Tamam.
Haftası
Gel hadi, tamam hadi geliyorum. Bekle beni.
Perşembeye mi ne geliyor?
Arkadaşlar. Come here,
Hadi ben dur şimdi sen annem bana gel.
Bakın buradan.
Tamam.
Arkadaşlar.
Çayımız yok mu?
Çok çıldırdı.
Herhalde çayımız şeyimiz yok mu?
Bekle.
Alıyorum.
Nga.
Onu istedim de.
Perşembeye
Nga. Nga.
Ha?
Arkadaşlar bebek gibi oluyorum. Bebek gibi, bebek gibi.
Geliyorum. Hadi yürü.
Yok oğlum, o soda versin bir tane.
Ha? Kader soda isteyin. Ya ben de üç beş bir şey çağır.
Telefon kim yapacak? Ben yaptım. Ben yapacağım.
Aslında ben Asiye'yi düşündüm ama o çocukla gelemez.
Ha iyi. Hocam çıkmıyor mu?
Tek
Wow,
Sabah.
çıldırdı.
Niye? İstiyordun ya.
Wow, wow.
Sen telefonu kapat kapat deyince biz de kapatmak zorunda kaldık.
Lan çok iyi.
Yoksa diyecektik telefonu.
Baga girmişti. Ne? Yahoo, yahoo.
Sakin. Sakin.
Her gün zıplıyorum.
Neyse, bacak aramda kavga etsin.
Zıp.
Ne?
Çek tulumbayı. Çek çek çek. Çek artık çek. Lan bir şey yapın lan. Arkadaşlar zıp zıp tavşan oldum. Zıp zıp tavşan oldum.
Tamam kime de vereceğim ben şimdi bunu?
5 kilo.
Diyorum.
Puf.
Sen evde sende
2,5 kilodan yap.
Ayırdım kanka, ayıramayacağım.
kalıyor sevdiklerim abi.
Puf.
Sen onu yaptın 2,5 kilo mu?
Puf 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 puf.
Ben 5'ten yapayım o zaman. Sen alabilirsin.
Nereye gitsem gebertir.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Ay.
İki göz, iki but al.
Ben bunu babasına veriyorum şimdi.
Babasında da.
Artık ayranını kendin ayarla onu biraz fazla al.
Verme bana, ağlar şimdi.
Ne yaptın lan üzerine? Ağzını bulamadım değil mi?
Kafasızlanmış gidiyor.
Merhaba hocam, merhaba.
Gidiyor.
Bugün çocuğumuz erken çıkamadı çünkü bugün okul telefon.
Yürü. Efendim.
Ne?
Bırak kızım, bırak beni.
Efendim baba.
Kalk oğlum, deden otursun.
Heh.
Otur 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 otur.
Oturacak, gidecek.
Gel dede.
Tamam o zaman ben bunu evde görüşürüm.
Geç.
Tamam buyurun telefon.
Geç dedi.
Oturuyor da baba, nereye gidiyorsun?
Ver.
Burası dedi.
Muhammed
Oynamış oldu.
Bak şimdi ağlayacak gitti.
İkide bir zıplıyorum. Zıp zıp tavşan gibi.
Soda nerede ya ya?
Dayı gel. Ay. Dede gel.
Ne?
Gel.
Oturacağım.
Birazcık daha
Otur otur dede otur.
Oturacağım mı?
Evet otur.
Ben geçebilirsin de ama izinsiz daha artık olur. Bir dahaki sana izin vermem. Tamam baba.
Orhan
Hadi yürü bakalım. Neden anlatacağım bu?
köyde 500-600 milyona getiriyoruz ha.
Of. Matematik.
Köyde.
Hadi.
Duydun mu beni?
Köyde günlüğümüz 500-600 bin lira geliyor.
Tabii.
Ay.
Çalışıyor musun?
He.
Çalışır mısın?
Ne iş yapacağız?
Bilmiyorum ben.
Çok basit.
Ya.
Sabah erken kalkmana da gel.
Yo, arkadaşlar çıkmam lazım. Heh düzeldim.
Nereye gideyim?
Oh şükür. Bak çıkardım oyundan.
Balık arayacağım.
Gece mi gündüz mü?
Sen nasıl istiyorsan öyle.
Selam anne, selam. Anne, Ahmet abimi koyayım.
Direkt.
Nerede yakalayacağız bunu? Ha? Neyle yakalayacağız? Fileyle mi?
Oo.
Yok bekle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaybedersem biraz çıldırabilirim.
Baba sen hayırdır, nereye gidiyorsun?
Sen de ne falan yok. İşe mi gideceksin sabahleyin?
Hep böyleyim arkadaşlar.
Niye?
Ölüyorum.
Kendini düşünmüyorsan yarın işe gidenler düşün.
Budur.
Saat artık
Çocuklar
Sen buraya koyayım
şimdi.
okula gidecek.
anneme. Tamam abi.
Baba kimse bu saatte yatmaz ki.
Saat kaç?
Arkadaşlar ikide bir düşüyorum.
Herkes de gider işe.
Ne?
Farkında mısınız?
Giden gider.
Bebek. Bebek doğuruyorum anne.
Nihat uyumaz bu saatte. Sen şey yapma, Nihat rahatlandı diye düşünme.
Çocuklar okula gidecek, çocuklar banyo yapacak.
Saat daha 8 ya.
Yok onlar yaptı sabah.
Hemen hemen yat yat yat. Çabuk çabuk. Zaten belli tasarrufçu.
Şişko'nun. Ay be, dayanamıyorum ya
Kadınlar Günü'ne özel birbirinden güzel
Niye bakıyorsun lan?
ben.
Arkadaşlar çok zor.
Ne?
Arkadaşlar.
No.
Of.
Allah Allah.
Abi ne kadar da kolay, ne kadar da kolay. Bakın ölmedim çünkü.
Hiç fotoğrafın var mı çocuğunla? Yok. Var mı hiç fotoğraf?
Ay değdim.
Ararsın bugünleri.
Jüli jüli. Bu kadar. Of ya.
Ha şimdi var işte.
Sayemde işte ama sayemde.
Şimdi var değil mi?
O kızım azıcık anne.
Sen niye bakıyorsun?
İyi misin anne?
Ne?
Yok.
Niye bakıyorsun?
Benim var. Küçüklük fotoğrafları annem sağ olsun çekmiş. Orada bakıp bakıp.
Kızımı çekiyorum şunları.
Ben mi çektim?
Senin küçüklüğün Sıla'ya ne kadar çok benziyor.
Küçük elbiselerim bile duruyor benim, biliyor musun?
Sakla kız
Bir tane elbisesi var. Böyle kürk elbisesi gibi bir tane elbise. Çok güzel.
Senin bir tane yeşilli örmüş yenge. O çok güzel.
Duruyor takım.
Evet.
Duruyor.
Abi benim hiç fotoğrafım yok mu bebeklik?
Kırmızı ayakkabıları.
Benim fotoğrafım hep telefonlarda kaldı. Onlar da kayboldu Sıla.
Ne?
Kırmızı.
Arkadaşlar ölüp ölüp duruyorum. Ölüp ölüp ölüp.
Çıkartmak lazım. Evet.
Bir kere ben geçebilir miyim?
Arkadaşlar ablam geçmek istiyor. Ona bir bölüm oynatalım.
Bana nasıl bakıyorsun?
Yep, top oynuyorum. Her zamanki gibi topçuyum.
Arkadaşlar şu an korkuyorum.
Neye bakıyorsun?
Kesin bir şey olacak, öleceğim. Kesin öleceğim.
Dürdüğüm yok ki nasıl çıkıyor? Dürdüğümden sonra nasıl çıkacak?
Hadi de bir kez ettirsene.
Ağlam çocuğu.
Hadi.
Beceremez mi?
Görüyorsundur.
Ağlama ağlama.
Çok zor.
Çocuğuna ne oldu?